Günlüğünde bugün keçi boynuzu meyvesinden bahsedeceğiz. Keçi boynuzu meyvesi son yıllarda bilinirliği artan, yaygın olarak kullanılmaya başlayan bir meyve ve keçi boynuzu meyvesi karşımıza keçi boynuzu pekmezi, keçi boynuzu özü ve keçi boynuzu unu olarak çıkmaktadır. Mineral ve vitamin bakımından oldukça zengindir. Özellikle potasyum ve kalsiyum bakımından oldukça zengindir. İçerdiği kalsiyum sayesinde kemik gelişimini desteklerken içerdiği potasyum sayesinde dişlerin gelişimini sağlar. Keçi boynuzu ürünleri şeker kamışından bile fazla şeker taşır. Fakat taşıdıkları şekerin glisemik endeksi düşüktür ve bu sayede kan şekerinin düşmesini sağlar. Lif bakımından oldukça zengindir. Özelliği sayesinde kabızlık problemi yaşayanlar keçi boynuzu pekmezini ya da özünü tükettiğinde bu problemlerinden kolaylıkla kurtulabilirler. Lif bakımından zengin olması sayesinde yine damar sertliğinin ortadan kalkmasını sağlar, damarların yumuşamasını sağlar. Antioksidandır. Mide mukozasının iyileştirilmesini sağlar ve midedeki ülser, gastrit gibi problemlerinizde kendinizi keçi boynuzu şifasına bırakabilirsiniz. Keçi boynuzu pekmezi vücudun özellikle özü soğuk sıkım usulüyle yapılan keçi boynuzu özü vücudun genel olarak hastalıklara karşı direncini artırır, bağışıklık sistemini artırır. Öksürüğünüz varsa, geçmeyen öksürüğünüz varsa sabahları aç karnınıza keçi boynuzu özü tükettiğinizde öksürükten de kurtulacaksınız. Ve aynı zamanda balgam söktürür. Oksidatif stres kanser başta olmak üzere kronik rahatsızlıklara neden olur ilerlediğinde. Keçi boynuzu ürünlerini tükettiğinizde oksidatif stres azalacaktır ve vücudu kansere karşı, kronik rahatsızlıklara karşı koruyacaktır. Erkeklerin çok seveceği bir özelliği var keçi boynuzunun, pekmezinin ve ürünlerinin. Cinsel gücü artırır ve spermlerin kalitesini artırır keçi boynuzu pekmezi. Bu konuda da keçi boynuzunun mucizevi şifasından faydalanabilirsiniz. Ben aynı zamanda keçi boynuzu ürünlerinin satışını da gerçekleştiriyorum. Keçi boynuzu pekmezi ve keçi boynuzu özü sipariş verebilirsiniz. Özellikle kış aylarında çok tüketiliyor fakat yaz aylarında da kullanılması gerekir. Özellikle havaların bu ara dengesiz olduğu bu günlerde, hastalıkların arttığı bu dönemde keçi boynuzunun her an her şekilde kullanılması gerekir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.